Premier Lig maçına kimle gitmek istersin bölüm yapacağız.
Aa.
Cihan Şimşek mi? Ayşenur Karga mı?
Cihan'ın oradaki bir pozisyon yüzünden Fenerbahçe muhabbeti açıp kafamı ütüleyeceğinden emin olduğum için o yüzden <laughs> Ayşenur'la gideyim, hani Cihan'la şehri gezeyim atıyorum nereye gittiysek falan.
<laughs> Ayşenur'la gidersin. Ayşenur mu? Tarık Talha Dinç mi?
Beraber kol kola çalıştığım bir arkadaşım oldu ve Galatasaraylı oldu ve birçok maça gittiğim için evet, keyif alırım onunla.
Futbol delisi. Talha mı? Ceyda Kasabalı Fırat Albayram çifti mi?
Fırat'la da akabilir aslında bayağı. Ceyda da bir şaka yapar falan.
<laughs> Espri yapar.
<laughs> Benim kafamdaki Fırat Ceyda eğlencesi. Talha ile devam ya.
Talha ile devam. Tamam. Talha mı? Jeremy Allen White mı?
Talha'cığım, Jeremy ile konuşacak şeylerimiz olabilir.
Jeremy Allen White mı? Erman Yaşar mı?
<laughs> Erman Yaşar.
<laughs> Erman mı? Aykut Elmas mı?
Erman. Yani Aykut'u çok beğeniyorum ama hani işte tanışıklığım yok.
Hı hı. Tamam. Erman mı? Okan Buruk mu?
Bir Okan hocamla bir oturmam gerek.
Gerekebilir diyorsun.
Birkaç tavsiyem. <laughs>
Okan Buruk mu? Çağlar Ertuğrul mu? <laughs>
Çağlar'la belki ikna edip İngiltere'ye gidebileceğimiz için Okan Buruk'la hayal olarak devam etmeyi tercih ediyorum şu an.
Hı hı. Ve son geliyor. Okan Buruk mu? Felipe Melo mu?
Of. Sen bilirsin Felipe Melo'nun İngilizcesi nasıl?
Valla ben de çok bilmiyorum.
Yok gibi mi? Falan. <laughs> Yani hiçbir şey konuşamadığımız onlar falan mı yapacağız?
<laughs> Sessizlik oluyor. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Okan Buruk ya.